Bursa'da zeytinlik alanda bir erkeğe ait ceset bulundu. Osmangazi ilçesinde Demirtaş Barajı mevkisinde koyunlarını otlatmak için zeytinliğe giren Salih Taran, ağacın altında bir kişinin hareketsiz yattığını görerek durumu ekiplere bildirdi.
Hayvanlar oradan aşağı giderken tesadüf bir baktım yatıyor orada birisi. Kanları görünce ben de ürküldüm zaten. Hemen muhtarı aradım. Muhtardan polislere ulaştık. O kadar yani, başka söyleyecek bir şey yok.
İlk defa mı görüyorsunuz şahsı?
İlk defa hiç görmedik.
Yapılan incelemede vücudunun bazı bölgeleri parçalanan kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Üzerinden kimlik çıkmayan 30 yaşlarındaki bir erkeğe ait ceset otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi.
Yok, bizde yok. Bizde zaten ufak şey.